Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta Hide and Seek oynayacağız.
Deneyecek olursanız şunları mevzuatı son derece kuvvetli
Az önceki videom iptal oldu. O yüzden onu silmek zorunda kaldım.
ve müsaadenizle de cezaları tatbik eden insanları tabii ki tefsir edeceksin.
Eskiden arkadaşlar ben buradaki chat'e yazamıyordum. Şimdi yazabiliyorum.
Yani zanlıyı tefsir edemezsiniz.
Ondan sonra adımı değiştirebiliyorum.
Linç olarak
Şuradaki arkadaşlar Kozmik Kafe'yi geçemeyenler için onu birazdan bu oyun bittiğinde ana menüye geçip gösteririm.
diye falan sebep olabilir. Cezasını hüküm giymiş insanları bazı konularda tefsir
Yani çok kolay yapılıyor. Ama ben yaptığım için yapmama gerek yok.
ceza ve bazı konularda kesinlikle ve
Ve oyun başlıyor arkadaşlar. Şöyle başlasın bakalım. Başladı. Bakalım. Ben şu anda saklambaç oynuyorum. Saklambaçta katil mi olurum yoksa masum mu olurum? Ya da katili ölür müyüm? Tövbe yarabbim. Hadi bakalım. Katil miyim, imposter mı? Impostor muyum? Oyun bug'a girdi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuna girelim. Hiding time. Max vent uses iki mi? İki kere vent'e girebileceğiz. Olur, hiç vent'e girmem. Bok gibi bir impostor gelirse vent'e girmem bile. Atılacak ama. Nasıl lan, on altı kişiyiz şu an. O hello yazmana ne gerek vardı? Bakalım katil mi olacağız? Masum mu olacağız? Ya da masum olup katilden mi kaçacağız? Katil olup herkesi killeyeceğiz mi? Derken katil olamadık. Bakalım canlanır. <gasps> Dibimde canlan. Lan üstünde niye duruyorsun? Tamam. Artık hazır. Bak direkt onu öldürdü. Şimdi bekleyin. Ben şuradan kaçıp o pirincini. Arkadaşlar bunun sesi çok güzel. Aksiyon yaşamak istiyorsanız koşacağım o pirincine. O pirincine de şuraya gireceğim. Kimseyi burada bulamıyor impostor. Bir kişi oyundan çıktı. Dört ölü. Üç ölü. Ben de oyundan çıkayım da iki ölü olsun. Bu arada arkadaşlar oyundan çıkınca süre de azalıyor. Yine azaldı bakın. Impostor disconnected. Kazandık.
Abicim daha önce, az önceki geçen tur impostor acaba uygulamadan mı çıktı ya da birisi mi aradı acaba? Impostor disconnected diyor, kazanıyorsunuz. Niye kopyaladıysam üç dakika olmuş. Bir turu tamamlayalı ama kısa sürdü. G G yazıyorlar. Start. Please. Bu arada arkadaşlar bana arkadaşlık isteği ekleme, eklemeleri eklemek isteyen kişileri adımı şey yaparım. Lan bu niye polus? Abi niye bu polus ya? Final hide seek map. Acaba final, bizim final yürüme hızımız kaç? Max time in vent yedi. Max vent uses iki. Başlıyor. on üç kişiyken long task, common task, short task. Task. Annemin ismi Hatice, Netice değil Hatice. Ben bağırırım ona kız Hatice. Ben impostor olmadım. Hep ben olmuyorum zaten. Bir kere oldum, ondan sonra olmadım zaten. Abi bu çok felaket ya. Burada nerede saklanacağın belli değil. Ama çok uzaklara saklanıyorsun hakikaten. Çöpü uzaya at çabuk. Attım. Attım attım attım. Şuraya saklanacağım. Empty garbage. Şunu yapalım. Bana şu an yakın biraz. Şimdi öyle olacak. <gasps> Çok iyi bir yer. Communications'a gitmeyeceğim bile. Burada ofis diye bir yer var. Aa, biri geldi. Merhaba. Merhabalar, nasıl gidiyor arabalar? Arkadaşlar yorum... Ulan boşuna ben hakkımı kullandım. Neyse bitsin. Bit lan. Ben vent kullanan değilim. Adamı öldürdü adam. Adam adamı öldürdü. Oha. Annemin ismi Hatice, Netice değil Hatice.
Den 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 den. Kim öldü? Recul. Reculur diye biri öldü. <gasps> Dört kişi kaldı. Bu impostor herkesi kesiyor. İyi çıktı. Geliyor. Geliyor. Lan Allah belanı versin. Tövbe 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 tövbe. Lan geldi. Bunu yapacağım. Yapmayacağım. Ya of. Yine hayalet oldum ya. Hayalet olmaktan bıktım artık. Her yeri kovalıyor bak, her yeri. Ama bok gibi kovalıyor. Bu ne ya? Delirmiş. Kendi ağzını <laughs> diye deliyor böyle. Deli işte. Hayır, bir kişi kaldı. O kim? Master. Master çok güzel bir yere. Geldi. Öldü. Hmm. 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 B. Herkesin hızı maksimum oldu. Master'ı izleyelim. Master kaç. Kaçıyor. Kaybettik. Ya bu host ben olsam. Namaza kalktık sanki. Ben Polus'ta iyi değilim ama. Ben kırmızıyı kapayım hemen. Şöyle kırmızı bir maske. Kırmızı bir name, nickname. Kırmızı bir pantolon. Ben şunu takıyordum. Kırmızı bir büyük bir pantolon. Keşke ayakkabı seçimi de olsa. Hayvanım bu olsun. <clears throat> Ben bunu kapatmıştım. Yani bitirdim bunu. Bakın küçülteyim. Tüm eşyalarını aldım. Yakında bu Polus Cosmic Cube'yi de bitireceğim. Polus Cosmic Cube daha da karışık. Aa, aslında şunu alıp turuncu kombin yapabilirim. Bu. Tamam, ben bunları alayım. Bu çoğunu. Ama hiçbirini kullanmayacağım. Dükkanımda kalsınlar. Lan. Lan. Şunu al. Başlamadı. Hadi be. Ya başladı bu sefer. Şimdi bakalım ben mi impostor olacağım, başka birileri mi? Hayatta kalıp impostordan kaçmak mı? Herkesi öldürmek mi? Ben impostor oldum. Ben impostor oldum. sekiz, yedi, altı, beş. Kendimi niye yırtıyorum ben? Benim hızım niye bu kadar yavaş?
Oo, üç kişi oldu. Den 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 den. Communications. Lan çıkamıyorum. Aha. Şarkının ritmine bakın. Çok deli. Delilik dolu. Şöyle bakalım. Kill tuşu yanmadı. Medbay'de. <gasps> Kes şunu. İlla ki duracaksın. Beş kişi kaldı. Aha, dead body. Ulan kendimi normal map'te. Ulan. Ulan. Hadi bakalım, neredesiniz? Çıksanıza karşıma, korktunuz mu? Elektriğe hiç bakmadık. Baktık mı elektriğe? Dört kişi kaldı. Onları da bulup kazanmazsam var ya. Arkadaşlar. Ulan hep her kişi oyundan çıkıyor ya. Şu köşeleri arayalım. Hiç şu admine bakmadık. Adminde birileri yok. Hep buralarda doluştuk, doluştuk. Burada ölü var, burada da ölü var. Burada da ölü var. Ben hep aynı yerlere mi dolaşıyorum ben? Communications'ta kimse yok. Neye bakmadık? Hiç security veya reaktöre girmedik. Oo. Hızım full oldu. Çok hızlıyım. Bak buradaydı. Kes kes kes. İki kişi. Yakalayacağım lan illaki. Bir kişi kaldı. Canla başla savaşıyor. Kaybettim. Lan abi nasıl bir süresin sen ya? Kaybettim ama iyi oynadım. Abi hostun kimsenin ya.
Ulan neyi yapsam o kapılıyor. beş oldu. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Çok kısa bir video oldu. Ama kapatmadan önce önce kapatmadan önce Polus Cosmic Cube'yi nasıl alırsınız onu göstereceğim. Shop'a bastınız. Buradan şu bakın. Burada bilgisayar var. Bakın burada bilgisayar var. Kalemin açılımı. Burada bilgisayar var. Burada şapka var. Burada pantolon var. Burada petimiz var. Burada kaskımızın üstü var. Burada nickname'lerimiz var. Burada hepsi var. Şuraya tıklıyorsunuz bakın. Hepsini geri alayım. Bu dört tane isimli yere tıklıyorsunuz.